Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili ne düşündü, ne hissediyor? Buna bir bakacağız. Her zaman olduğu gibi zamansız zamanı niyetliyimdir. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Bizi o zaman dinleyebilirsiniz canlarım. Açılımlarımız her zaman olduğu gibi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı duymak, alma verme dengesini korumak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz yeterli oluyor canlarım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Emeğimize saygı duymayanlar, saygı nedir bilmeyenlerin zaten kanalımda hiçbir zaman işi yok ve açılımlarımdan da faydalanamıyorsunuz. Kanalım sadece iyi enerjilerini gönderen herkese açıktır. Kötü enerjilerine kapalıyız. Bunu da belirteyim canlarım. Şimdi canlar sizlerle şöyle bir bakalım bugün ne hissetti, ne düşündü. Değerlendirelim istiyorum. Her zaman olduğu gibi kanalımın abonelerinden, videomu beğenen herkesten güzel bir enerji istiyorum. Ne kadar enerjilerinizi yollar, ne kadar zaten dediklerimi yaparsanız bir o kadar açılımımızla uyumlanabiliyorsunuz canlarım. Öncelikle aklınızdaki kişinin bugünkü gündemiyle bir başlayalım. Gündemini seçelim. Bakalım bugünkü gündeminde neler hakim? Şöyle yapsak olur sanırım. Ya da şundan alalım. Evet. Bir bakalım sizlerle bugünkü gündeminde neler var?
Bu tarafı bugün sizinle ilgili ne düşündü? Bu tarafı da bugün sizinle ilgili ne hissetti olarak alıyorum canlar. Hepinizden şöyle dediğim gibi güzel enerjilerinizi bekliyorum. En sonda konuşturma kartlarımdan seçeceğim. Evet. Haydi bakalım. İlk önce aklınızdaki kişinin bugünkü gündemiyle bir başlayalım. Bugünkü gündeminde neler var? Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman bugün fark ettiği en önemli konu da şu olmuş. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir işin sağlam olmayacağını. İlişkinin de, işin de, kariyerinin de emek sarf edilmeyen hiçbir şeyin sağlam olmayacağını ve işleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığını değerlendirdiği, dikkate aldığı bir gündem var bugün canlarım. Artık diyor ki üşengeçliği bırak, harekete geç. Hiçbir şey emek verilmeden sağlam olmaz. Eğer ki kendi içime dönersem birçok şey kaybetmeye mahkumum. Evet, sizin göz alıcılığınız sizi odak noktası haline çevirmiş. Ne kadar iletişim olmasa da, engeller olsa da, yani siz bu insanın kesinlikle göz hapsindesiniz. Sizi bir şekilde takip ediyor, stokluyor, işte ne bileyim olduğunuz yere geliyor, gözetliyor olabilir. Yani hikayenize göre alın, burada bir takiplik söz konusu var. Çünkü sizin ışığınızın o kadar tesiri altında kalmış ki girdiğiniz her ortamda dikkat çektiğinize inandı. Girdiğiniz her ortamda ışığınızı yansıttığınız, içten içe sizi kıskandığı bile. Hani niye bu kadar parlıyorsun? Sadece o ışığın bana ait ol. Sen bana ait olmalısın deyip de kendi kendine ego bile çalıştırdığı süreci var. Belki işte beni dinleyen ruhtaşlarım Dişil enerjiler işte saçını boyatmış olabilir, kendine bakmış olabilir, giyim tarzını değiştirmiş olabilir. Keza eril enerjilerde de aynı şekilde saç sakal bırakma, kestirme, giyim tarzı. Yani burada eril dişil fark etmiyor açılımlarımda biliyorsunuz ama kendinizle ilgili büyük değişimlere imza attığınızı ve bu değişimler her geçen gün sizin daha göz kamaştırıcı, daha dikkat çekici bir vaziyet almanıza sebep olduğunu söylüyor. İşte bu yüzden aslında göz hapsindesiniz. Bu yüzden aslında ışık saçtığınıza inandığı ve içten içe bir şeyleri kıskandığını bize söylüyor. İşte bu yüzden gerçekten emek verilmeyen hiçbir işin sağlam olmayacağına, sürekli üşengeç davranmış, tembellik yapmış, bu ilişki için belki hiçbir şey. Yani sırf bu ilişki için de demeyelim, bu gündem olduğu için hayatının hiçbir alanında, aileye karşı, eşe karşı, dosta karşı, çalıştığı yere karşı, maddiyata karşı, yani hiçbir şey emek vermeden armut piş ağzıma düş. Bu mantıkla ilerlediği bir süreci var. Aman ben bir şey yapmayayım da o kendiliğinden gelsin. Hani gökten zembille artık para yağmasını beklediği bir seviyeye inmiş bu. Bu kadar yani tembellik ve üşengeçliğe girmiş. Emek sıfır. Sürekli, sürekli hani bana verilsin, aman ben hiçbir emek vermeyeyim, çalışmayayım, çabalamayayım. Kapıma her gün para bırakılsın, yemek bırakılsın. Ya da bir ilişki için işte hiçbir çaba emek sarf etmeyeyim. Karşı taraf sürekli değer versin, el üstünde tutsun. Karşı taraf sürekli bu ilişkiyi tek taraflı yürüsün. Anlatabildim mi? Bir bencillik, bir tembellik, bir üşengeçlik varmış. Ama bunu artık hayatından çıkartma vaktinin geldiğini. Anlamış ki gerçekten bir şeye emek vermiyorsa sağlam olmuyor. Evet, belki işte dediğimiz gibi bu ilişkide siz çaba gösterdiniz. Buna alıştı. Siz gittiniz bir dakikaya. Ya da örnek veriyorum işte çalışmıyordu, tembelin tekiydi. Aile parayı veriyordu. Aile işte ihtiyaçlarını gideriyordu. Hop aile desteği çekti. Bir dakika ya. Hani anlatabildim mi? Ona gökten geliyormuş gibi geliyordu bu. Aile versin destek. Siz belki maddi manevi destek oldunuz. Ya da işte bu ilişkiyi siz sürekli yürüttünüz. Yani sonuç itibariyle burada emek vermeden hazıra konmaya sürekli alışmış. Ve bunu sizler, ailesi, işte sosyal arkadaşları, yani bu insanın bu durumu siz zemine hazırlamışsınız. Sürekli verici olan sizmişsiniz. Aman oğlum çalışma, aman kızım çalışma, biz senin ihtiyaçlarını karşılarız. Ya da işte girdiği yerde zaten 3 gün duruyor, 5 gün çıkıyor. Bir baltaya sap olamıyor, aman biz hallederiz. Anlatabildim mi? Ailesi destek destek vermiş vermiş. Belli bir yaşa geldikten sonra da hadi artık kendi ayaklarının üstünde dur. İşte o zaman anlamış ki gerçekten emek vermediği hiçbir şeyi sağlam yürütemiyor. Bu ilişkide de öyle. Şimdi size karşı içten içe fesatlık, kıskançlık barındırsa da bundan bir arınmak istediği sürece girmiş diyebilirim.
Artık hayatı kutlamaya, bu zamana kadar içine o kadar dönmüş ki içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti geldi. Artık kır bu kabuklarını, artık tembelliği, üşengeçliği bırak, harekete geç. Sonuçta nefes alıyorum, sağlıklı oluyorum, sağlıklıyım. Bu bana verilen en güzel hediye. Allah tarafından bana verilen en güzel hediye. O zaman bunun için şükretmeliyim. Bunun için kalkıp hayata bir noktadan sonra tutunmalıyım. Bana Allah nefesi, sağlığı yan gelip yatmak için vermedi. Hiçbir çaba sarf etmek için vermedi. Sen böyle yan gel yat, ben sana gökten zembille para yemek de dağıtacağım demedi. O zaman bir silkelenmeliyim. Madem böyle bir garantim yok, böyle bir sözleşmem yok, o zaman kalkıp harekete geçmeliyim dedi. Ve bu zamana kadar yaptığı hatalardan artık bir ders çıkartmaya ve gözünü açmaya, verici olanların bu ilişkide, bu insanın hayatında verici olanların artık bir şeyleri vermeyi kestiğinde bu insanın uyanışa geçmiş diyebilirim sizlere. Gündemi bugün bu kadar derin. Sizinle ilgili düşüncelerine bakalım. Düşüncelerinde neler hakim? Bir kere canlarım şimdi şu var. Yukarıda en başta dediğimiz gibi artık hani bir şeyleri yapmalı. Amacından şaşmamalı. İşte bakın düşüncelerinde de artık gündeminde olduğu gibi o zaferi böyle elde edeceğine inanmış. İsteklerime giden yolda zafer kazanmak istiyorsam net olmalı ve amacımdan şaşmadan istikrarlı ilerlemeliyim. Başka seçeneği kalmamış. Diyorum ya, bu zamana kadar verici olan herkesin, onu idare eden herkesin birden elini ayağını çekmesi bu insana büyük bir ders olmuş. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa zaten içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Yani bu insanın önünde şans kapıları, kısmet kapıları, iş imkanları açılmış. Yeter ki o kendi üşengeçliğini bırakıp harekete geçsin. Korkuların varsa diyor, bu kendi önüne koyduğun blokajlarla alakalı. Kaderin, kısmetin yazıldı. Kaderin, kısmetin açıldı. Zaferin yolda. Sen yeter ki gönüllü olduğun her şeye eksilerini artılarını al, kabul et. Böylece her şey sana verilecek. Evet de ya, ben bu zamana kadar yanlış yaptım. Bu zamana kadar boş yaşamışım. Bu zamana kadar birilerinin vericiliğine alışmışım. Ama artık zaman ayaklarının üstünde durma zamanı deyip silkelen. Bu evren tarafından sana verilecek diyor. Her şey sana sunulmaya hazır.
%100 istediğin her şey sana verildi diyor. Yani artık sunulmuş. Bu fırsatı değerlendir. Değerlendiremiyorsan kaçıracaksın ve gerçekten hayatını zindana çevireceksin. Bunun farkına varmaya başladığı bir düşünceye de girmiş olarak gözüküyor. Ve artık içsel bilgeliğe ermiş düşüncelerinde. Yani ne yapması gerektiğini bal gibi bildiği bir sürece girmiş. Ve içsel bilgeliğine güvenip gecikmeden yapman gerekeni yap. Kendisine ön söz olarak bunu hazırlamış. Artık ne yapman gerektiğini biliyorsun, gecikmeden bunu yap. Çünkü bu zamana kadar neye acele etmediysen, neyi saldıysan, neyi yok gördüysen hepsi teker teker karşına zaten sunuluyor. Bu zamana kadar aman acele etmeyeyim, aman işler bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey zaten kadersel süreç, her şey mükemmel bir zamanla da olacak diye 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 hayatını bu noktaya getirmiş. Sanmış ki her şey böyle ince olacak. Sanmış ki herkes tarafından bir destek görecek. Ama özellikle en büyük destekçisi anne abla diyebileceğimiz hane içerisinde bir dişil enerji. En büyük desteği de bu dişil enerjiden görmüş. Artı bakın zaten para dokuzlusuyla da beni dinleyen ruhtaşlarım maddi manevi siz güçlüsünüz. Zaten dediğim gibi ya. Hani vericiliğe alıştıran iki kadın var hayatında. Biri siz, biri anne abla diyebileceğimiz bu insanın hane içerisinde, ailesinde kan bağı olduğu bir kadın. İşte bu yüzden alışmış bunlara. Artık bir son. Düşüncelerinde artık ne istediğini bilen, daha duyarlı yaklaşım sergileyen bir insan. Ve ne yapmış biliyor musunuz? Sizden almış, ailesinden almış, gitmiş bunu dostlarıyla yemiş. Dostlarıyla vakit geçirmiş, onlarla gezmiş, sosyalleşmiş. Nerede akşam orada sabah yemiş, içmiş. Harcamış yani. Hani toplama da yok, tutma da yok, sosyalleşmiş, tamamen dostlarıyla vakit geçirmiş. Aman beni üzen insanları ihmal etmeyeyim. Biri aradı mı hiç kıramamış. Biri demiş ki öyle yapalım hemen orada. Hani dememiş ki kendime ben çalışmıyorum, benim bir düzenim yok. Ben işte annemden ablamdan aldığımda veya işte ben eşimden, kız arkadaşımdan, nişanlımdan artık neyiyseniz hayatında aldığımdan hayatımı idare ettiriyorum. Bir de benim sosyalleşmek neyime? İşte bu yüzden gittikçe daha duyarlı olmaya başlamış. Artık sert ilişkilerden, çevrelerden, durumlardan kaçınmaya başlamış. İçsel bilgeliğine dönmüş ve bir dakika ya, ben acele etmediğimden, ben elimdekini zamanında değerini bilmeyip har vurup parmağı savurduğumdan, bu insanlar dişinden tırnağından ayırarak bana bir şeyler katmaya çalıştığı halde ben bunları Tabiri caizse kullandım. Yani kullandım. Bunu kendisi yapmış, ben söylemiyorum. Burada kendisi söylüyor bunu. Yaptım. Artık bir çeki düzen vermeliyim deyip kendini daha duyarlı bir hale sokmuş. En azından bu bizim için iyi mi? Evet, bizim için iyi. Bir şeyleri fark etmesi, bir şeyleri zor da olsa geç de olsa idrak etmesi güzel bir şey. Ve düşüncelerinde artık daha duyarlı olduğu için, artık bu dostlarıyla irtibatını kesmeye başladığı için bir şekilde sizle buluşmak, sizle görüşmek ve karşı karşıya gelmek, yüz yüze gelmek, buluşmak ve duygularımızı artık sunalım. Bak ben sana değiştiğimi ispatlamak istiyorum dediği gündemi söz konusu. Ve eğer ki açılımı dinlerken ona bir soru sorduysanız o da seni düşünüyor dedi. Eğer ki açılıma niyet alırken beni düşünüyor mudur gerçekten? Ne bileyim, aklında mıyım? Benden vazgeçtim. Yani ne sorduysanız onun hakkında cevabımız evet, o da seni düşünüyor. Peki düşünceler bu yönde. Duygulara dönelim. Duygularda size karşı ne var? Ne var olacak? Pintilik, cimrilik. Yani dedi, burada da dedi, vermedim karşılığını dedi. Ve ben bu sınırlar kartından o kadar bıktım ki. O kadar yani bıktım. Bıktım. Her açılımımızda bu sınırlar kartının gelmesi beni sinir ediyor artık. Ya o kadar egolu ki. Kendini seviyor ya. Tamam, her insan kendini sevmeli. Her insan kendine değer vermeli ki karşısındaki insan da değer görsün. Değersiz hissetmemeli. Ama arkadaşım bu egoya, hani bu değerden de öte bir şey. Yani her açılımda farkında mısınız? Her açılımda bu var. Beni takip eden uzun zamandır son 5-10 videomu izleyen arkadaşlarım bilirler ki var. Yani o kadar karıştırıyorum, o kadar seçiyorum. Bu kartı kurtulamadım gitti yani. Artık desteden atacağım, o derece sinirlendim bu karta. Yani artık diyor ki kendimi, zamanımı ve enerjimi isteyenlere hayır diyebilecek kadar seviyorum. Bu kadar. Yani bu kadar. Bana karşı dediğim zaman bana karşı pinti cimri. Bana karşı ne? Ben zafer odaklıyım, duygularımı perde arkasına attım. Neden? Kendini sevdiğin kadar beni de sev. Madem diyorsun ki bana destek oldun. En kötü zamanımda yanımda oldun. Maddi manevi yanımdaydın. O zaman ben sevgini bak Kupa Prens'te gösteririm ama ufak ufak, minik minik. Yani o kadar ego var ki. O kadar Hani tasvir edecek cümle bulamıyorum bu kişiyi. Bu zatı tasvir edecek şu an cümle bulamıyorum yani. Olgunluktan bir haber. Ne istediğinden bilen bir haber. Dünyası tamamen saçma sapan bir düzen üzerine kurulmuş. Yiyeyim içeyim. İşte anladınız. Buna kurulmuş. Başka bir şey yok yani burada. Ve bakın bu kupa prensiyle işte sunsam göstersem ufak olsun aman egom izin vermez yani. Tüküreyim egona. Burada alınacaksınız, darılacaksınız belki ama biliyorsunuz açık sözlüyüm. En başta ne dedim? Kullandırmışsınız. Kendinizi kullandırmışsınız. İyi niyetinizi, saflığınızı kullanmış. Bunun başka açıklaması yok. İster alının ister darılın, yapacak bir şey yok. Ve size her açılımda bu kart geldiği için söylemek zorundayım. Bana lütfen kızıp Esra Hanım aynı cümleyi kullanıyorsunuz deme. Bu kart geldiği sürece ben aynı cümleyi kullanacağım. Sizler kendi kıymetinizi bilmiyorsunuz. Sizler kendi değerinizi bilmiyorsunuz. Sizler bu insanın kendini sevdiği gibi sevmesini bilmiyorsunuz. Sonra bu insandan sevilmeyi bekliyorsunuz. Hiçbiriniz ayna karşısına geçtiniz mi? Hiçbiriniz kendinize sordunuz mu ben ne kadar değerliyim? Ben bu ilişkide ne yapmışım? Karşı taraftan ne görmüşüm? Hiç sordunuz mu? Bence sormadınız. İşte bu yüzden de kaybediyorsunuz. Bu yüzden de hayatınızda böyle egolu insanlarla sınavınızı veriyorsunuz. Üzgünüm. Ne zaman ki siz kendinizi ve zamanınızı isteyen, daha doğrusu kendinizi, zamanınızı ve enerjinizi isteyen herkese karşı hayır diyebilecek kadar seveceksiniz. İşte o zaman el üstünde tutulacaksınız. Üzgünüm. Ve aslında o kadar güzel buluyor ki. Ya bakın burada ay tanrıçası, burada içsel tanrıça Afrodit'i verdi direkt bize. Yani aslında o kadar güzel buluyor ki, o kadar çekici buluyor ki. Bir erkek bir kadın olarak beni dinleyen sizlere aradığı her özelliğin sizde olduğunu, onu cezbettiğinizi, onu arzu uyandırdığınızı söyleyen bir karakter. Ama hani o tabular var ya, o kabuk var ya, kırmak istemediği, direndiği tabu. Burada pinti cimri tabusu, egosu. İşte bu onun bir şeyler yaşamasına da müsamma göstermiyor.
Aslında hani sizi dürtülerini uyandıracak bir insan olarak görüyor. O kadar beğeniyor. O kadar arzuluyor, istiyor. Ama bir şeylerden de ödün vermeyeyim. Hani istemem yan cebime koy enerjisi burada. Hem istiyorum hem istemem modunda takılıyorum. Hem istiyorum hem artık kendime hayır diyebilecek kadar seviyorum. Sınırlar çiziyorum. Hem istiyorum hem pintiyim, cimriyim, hem perde arkasında tutuyorum. Sana verebileceğim ne biliyor musun? Al, kupa prensi. İster tatmin ol, ister tatmin olma. Ben sana yansam, kül olsam da bu. Bu egom izin vermiyor. Çünkü sevmediğim değil, arzulamadığım değil, beğenmediğim değil, ego. Yani ego. O yüzden duyguları seviyor mu? Seviyor. Ama 10 seviyorsa birini veriyor. Kucak dolusu seviyorsa kırıntıyla besliyor. Bu. Sadece tek sorunu ego, tek sorunu sadece kendisini sevmesi. Bu yüzden sevgisini göstermekte kıt anlayışlı bir insan. Ama artık öyle bir sürece gelecek ki, artık bu sürecin sonu öyle bir sürece gelecek ki, bir dakika ya. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin mantığına girecek. Hani kendini öyle bir seviyor ki, kendine o kadar bir değer veriyor ki artık bunu aşmaya başlayacak. Sevmek için sevilmek zorunda değilim. Bu yüzden gerçek sevgi beklentisi olanmış. Ben sana böyle davranarak, cimri pinti davranarak aslında kendime zarar vermişim. Aslında kendimi geri plana atmışım. Bırak ki gerçek sevginin beklentisiz olanı, sen ver ben vermeyeyim, sen sun ben sunmayayım edasıyla takılmışım. Ve size karşı engel olamadığı bir şekilde bağımlılık çalıştırıyor. Yani bu hani bitirmek isteyip de bitirememe, gitmek isteyip de gidememe, arzulayıp da bunu yansıtamayacak dereceye kadar bağlılık var. Ve hani öyle bir sınır koymuş ki kendine, şu anda şunu soruyor kendime. Acaba sırf alıştığım için mutsuzluğa razı olup olmadığımdan emin olmalıyım. Evet, bağımlılık çalıştırıyorum. Evet, alışmışım. Ama benim için sadece bağımlılık mı? Yoksa benim için sadece hayatımda istediğim insan o mu? Bak egoya. Ya egoya bak. Bir şekilde sizi rüyalarında gördü. Şu aralar rüyalarında gördü. Kalabalıklardan uzaklaştı. Kendini geliştirmeye çalıştı. Rüyalarına ve sezgilerine kulak verdi. Sanki böylece merak ettiği bilgilerin ona ulaştığını. Belki işaretçi rüyalar görüyor olabilir. Yani çok fazla söyleyecek bir şey de yok duygularıyla ilgili ama hani seviyor mu? Seviyor.
Sizin için şunu söyleyebilirim. Sizin için şunu düşünüyor, duygularda şunu hissediyor daha doğrusu. Sizin kendinizi eve hapsettiğinizi. O kendisi burada düşüncelerinde dostlarıyla gezip eğlenirken sizin bir o kadar dışarı hapsettiğiniz, kendinizi içeri hapsettiğinizi, artık dışarı çıkma vaktiniz gelmedi mi? Ben size sorayım. Artık kendinizi bu aldığınız fanusa, aldığınız kapalı kutu içerisinden bence kutularınızı açma, artık bir hava alma, artık bir şeylerden o kalıplarınızı sizin de belli bir noktada kırmanız gerektiğini ben düşünüyorum. Şurayı toplayacağım son olarak. Kısa olarak sizlerle 1, 2 deste yapacağım. 1 numara, 2 numara. Yani sizlerden özellikle ricam ki benim zaten uzun zamandır takipçilerim biliyor. Kimseyi kırmak derdim değil. Ben her zaman beni dinleyen ruh taşlarımın yanındayım. Kendinizi toparlayın. Kendinizi cepte görmesine izin vermeyin. Kendinizi değiştirin. Tek söyleyebileceğim bu. Kendinize her şeyden önce sevin. Sizler kendinizi sevin ki karşınızdaki insanlar da sizi sevmeyi bilsinler. Şimdi canlarım. 1 numara, 2 numara. Geldi peki. Evet. 1, 2. Karşınızda olsaymış ne söylemek istermiş? 1 numara. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Dediğim gibi bu zamana kadar zaten yan gelip yatmış. Bir takım sıkıntıya düştüğü zaman bir kendini toparlama, üşengeçliği bırakmaya girmiş. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım ve her şeyi düzelteceğim benim. Hala umudum bitmedi. Demek ki size karşı hani belki maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Hala bir yerlerden destek görüyor olabilir ama hani bu yalanlar, küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım derken belki bu konuda dikkat edin. Hala maddi bir destek, maddi bir çıkar için size yanaşıyor olabilir. Ama bir şeyleri düzelteceğini söylüyor. 2 numarayı seçen arkadaşım, her şey yolunda, mutluyum, umutluyum, blöf. Hiçbir şey yolunda değil. Mutlu olduğu bir süreçte aslında yok. Beni kendinden uzaklaştırma ve seninle olmak için herkesle savaşırım. Yani aslında mutlu falan değil. Tamamen dediğim gibi blöf, yalan dolandan ibaret. Beni kendinden uzaklaştırma da şu, hani ne diyebiliriz buna? Burada şey var.
Enerjinizi kesmiş olabilirsiniz, iletişiminizi kesmiş olabilirsiniz. Pat diye siz uzun zamandır konuşmamanıza rağmen engel atmış olabilirsiniz. Burada onun damarına basacak bir şey yapmış olabilirsiniz bazılarınız. Bu yüzden işte beni kendinden uzaklaştırma dedi ama bir şekilde sizinle olmak için herkesle savaşabileceğini ama biraz zamanı bana sorarsanız var. Evet canlar, güzel bir açılım oldu. Bence sırf aklınızdaki kişi için değil, sizin de bu açılımdan çok fazla rehberlik çıkarmanız gereken konularımız olduğunu düşünüyorum. Aldık, kabul ettik. Kanalımın abonelerine ve ruhtaşlarıma şifa olsun. Emeğime saygı duyan, videomu beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.